Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine Barcelona'dan top açılımı yapacağız. Biliyorsunuz sabah harika bir top açılımı gerçekleştirdik. O videoya da bayağı ilgi gördü. O videodan sonra abone sayımızda da bayağı artış yaşandı. O yüzden hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum desteklediğiniz için. O hesabı da ileride çekilişe vereceğim. Ama şimdi değil çünkü hesabı biraz daha geliştirmek istiyorum. Ondan sonra vermeyi düşünüyorum. Sabahki şansımızın şimdi de olur mu? Biraz tereddüt içerisindeyim çünkü bu yani normal her zaman oynanılan bir as hesap. Yani hep ikonlardan açılan en son ikonu yeni çıkmış bir hesap. Bunda çıkar mı açıkçası bilmiyorum. Şöyle geri 3 anlaş dedik. Allah'ım bu taktik işe yarıyor. İkinci topta ikon. Dediğim gibi arkadaşlar yani bu as hesap falan fark etmiyor biliyor musunuz? Karabacak mı? Tüh. Yani ben geçenki videoda ben karabacak dedim diye yorumlarda falan gırgına vuranlar olmuş. Yani olabilir. Onun kendi fikri, saygı duyuyorum ama bugün bir meczup olarak görüyorum. Bu arada Puyol'u da vermiş oldu ama ayıp etti, elimizde vardı. Evet yani dediğim gibi sizler de kesinlikle deneyin. Açıkçası ben çok, nasıl açıklayayım sizlere, nasıl denir ona, tereddütlüydüm. Sonuçta bu hesap genellikle hep açılan hesap, oynanılan hesap. O hesap da yeni hesaptı. Şov yaptım. Hani ona veriyor buna verir mi diye. Demek ki hesap fark etmiyormuş, veriyormuş. Şimdi gelmeyecek. Bunu herkes biliyordur. Evet. Altın top geldi. Şimdi içeri girdik. Bir de bunun öncesinde ikon açılmış mı bakalım. Yok, ikon da açılmamış. Şöyle geri diyelim. Yani Puyol vardı, bari Xavi'yi verseydi bizi mutlu ederdi hiç olmazsa. Şöyle iptal. Bundan sonraki videolarda pusuda kalın. Yani attığım videoları genellikle takip etmeye çalışın, izlemeye çalışın. Çünkü hani o hesabın geleceği hakkında da sizlere bilgi sahibi etmeye çalışacağım. Neyse, denediğimiz taktikle yaptık. Biraz da başka şeyler deneyelim.
De Jong, Samuel Eto'o, iptal. Acaba bu videoyu bugün mü yüklesem? Perşembe günü saat an itibariyle 6:25. Hadi benim yüklemem 7 falan olsa. Yani Perşembe günü bir günde 3 video. Yani sizler de izler misiniz bilemiyorum. O yüzden belki de yüklemem bu videoyu. Cuma yüklerim. Cuma 2 video olur. Hem de Poto'dan da bir top açılımı yaptım. Onu da sizlerle paylaşırım YouTube'da. Evet, geçmiş olsun. Gelmiyor. Şöyle geri diyelim. Bir girdik. Eto'o, Puyol, Xavi. Şöyle iptal. 1, 2, 3. Anlaş dedik. Oo, Allah beyler, biraz sıkıntıdayız. 300 My Club kaldı. Eto'o daha gelmiyor. Yani sonuçta ikon çıktı. Eto'o bir daha çıkar mı? Açıkçası biraz da tereddütteyim. Yani ikonu verdi. Maalesef Puyol verdi. Yani elimizde Puyol olmasa üzülmezdim. Puyol da oynatılabilecek bir kart ama dediğim gibi elimizde Puyol var sonuçta. O yüzden bayağı üzdü gelmesi. Xavi gelse bu kadar da üzmezdi. Ama şimdi hani bir heyecanı kalmıyor. Ben ikonların hangi ayak olduğuna bakmam. Yani nasıl diyeyim? İkon kartlarında yazar genellikle sol ayak, sağ ayak diye. Zaten başka da seçenek yoktur. Yani ben onlara bakmam. Sol ayaklı mı sağ ayaklı mı diye. Yani hiç olmazsa geldiğinde bir heyecan olur. Acaba bu kim diye saç stilini vesaire görmeden anlamayız. Ama Eto'o biliyorsunuz ten rengi diğer oyunculara göre farklı olduğu için direkt anlaşılıyor. Lukaku, Eto'o, şöyle daha fazla dedik. Bu arada bu Mason Mount herhalde. Yok, Havertz olabilir. Aynen Havertz, pardon. Bu Havertz da benim bildiğim 10 numara özelliğine sahip. 10 numara nedir? Bildiğimiz Kaka, Johan Cruyff gibi oyuncularda Totti'nin Legend'ı. Bunları biliyorum örnek olarak. 10 numara özelliğine sahip futbolculardır. Yani tam ofansif orta sahadır bildiğimiz, forvet arkasını çok iyi destekler. Yani forveti besler, asist yaptırır. Görev yerinden ayrılmaz.
Çok iyi bir kart yani 10 numara olması. Busquets geldi. Ben hemen oyuncu sileyim. Evet, oyuncuyu sildik. Son top artık. Şöyle Xavi. Ya şurada keşke Xavi yerine bir Johan Cruyff olsaydı. Yani keşke Samuel Eto'o, Johan Cruyff ve Neymar üçlüsünün olduğu bir Barcelona gelseydi. Yani şöyle diyeyim, insanlar kim çıksa üzülmezdi. Neymar sol açık, Johan Cruyff gizli forvet. Eto'o da forvet özelliğine sahip. Yani pozisyonları forvet, özellik demeyelim de biz ona. 2, 3, son top bu arada. O yüzden biraz anlaş iptalleri kurcalıyorum. Bunlar da işe yarıyordur genellikle. Son toplarda sizlerin de ana iptalleri kurcalamanızı tavsiye ederim. 1, 2, 3. Artık son top. Evet, bir şey bulamadık. Yani bir şey bulamadıktan kastımız son topta bulamadık. Yine taktiğin işe yaradığını sizlere göstermiş olduk. Yani direkt ikinci topta Puyol geldi. Bizim taktiğimizde yine ikinci mi üçüncü topta mı ne Puyol çıkaran da olmuştu. Sizler de deneyebilirsiniz. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.